Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size sağlıklı, doğal bir vitaminli içecek tarifi hazırlayacağım arkadaşlar. Bu tarif özellikle öksürüğü olanlar için böyle hapşırmaya başladığında yapabileceğiniz bir içecek tarifi. Çok vitaminli arkadaşlar. Bunun için pekmez ve limondan hazırlayacağız. Çok kolay bir tarif. Pekmez ve limon karışımından gripten, nezleden, öksürüğümüzden kurtulabileceğiz ve grip ve nezleden de korunabileceğiz. Ve halihazırda da grip ve nezleysek de çok çabuk atlatabileceğiz arkadaşlar. Bunun için ilk önce yarım limonun suyunu sıkacağız. Şöyle bir çay bardağı kadar şöyle kaynamış su, ama çok kaynamış değil, böyle ne ılık ne de çok kaynar derecedeki bir sıcaklıktaki su lazım bize. Ve keçiboynuzu pekmezi lazım arkadaşlar. Tabii siz istediğiniz üzüm pekmezi, dut pekmezi de kullanabilirsiniz. Ama keçiboynuzu pekmezinin daha çok faydalı olduğu için ben bundan kullanmak istiyorum. Yarım limonun suyunu sıkacağım ve bardağıma koyacağım arkadaşlar. İlk önce yarım limonun suyunu sıkıyorum. Ve diğer bardağıma aktarıyorum. Sıcak suyumu ekliyorum. Ve 3 yemek kaşığı kadar da pekmezimden ekliyorum. 3 yemek kaşığı pekmez. Ve karıştırıyoruz. Rengi çok hoş oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hazırlamış olduğumuz bu karışımın faydasını görebilmemiz için sabahları aç karnına hazırlayıp günde 2 kez içebiliriz arkadaşlar. Bu uygulamayı her hafta 6 gün uygulayıp bir gün vücudunuzu dinlendirebiliriz. Bu şekilde de kısa sürede sağlıklı olup kansızlık üzerinde de bir rahatsızlığımız varsa bu da yavaş yavaş azalacaktır inşallah arkadaşlar.
Pekmez limon karışımının faydasından kısaca bahsetmek gerekirse arkadaşlar, faydaları şöyle: bir türlü bitmek bilmeyen öksürük krizlerinin sona ermesini sağlıyor. Boğazda oluşan ağrıların, kaşıntıların ve iltihaplanmaların geçmesine destek oluyor. Grip, nezle gibi kış hastalıklarına karşı vücudu koruyor. Hali hazırda var olan bu kış hastalıklarının çok daha kısa sürede geçmesine yardımcı oluyor. Bol miktarda demir içeren bu karışım bu sayede kansızlığa da iyi geliyor. Düzenli olarak kullanıldığında kansızlık düzeyinin azaldığı, hatta bu sorunun zamanla yok olduğu da söyleniyor. Vücuda enerji veriyor. Özellikle kendini sürekli halsiz ve yorgun hissedenlerin çok daha zinde hissetmelerine de yardımcı oluyor. Tatlı yeme isteğini azaltıyor. Aynı zamanda vücudu serbest radikallerden, yani zararlı maddelerden de koruyor. Hem tatlı yeme isteğini azalttığı hem de kan dolaşımını hızlandırdığı için kilo vermek isteyenlere de destek olan pekmez limon karışımını daha uzun süre tokluk sağlıyor. Zayıflamak isteyenlere de tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Pekmez limon karışımını uygulamadan önce bilmemiz gerekenler var. Onları da bahsetmeden geçemeyeceğim. Eğer özel bir diyet uygulamanızı gerektiren bir rahatsızlığınız varsa, düzenli olarak kullandığınız yüksek etkili ilaçlar varsa bu karışımı uygulamadan önce mutlaka doktorunuza danışmalı. Onun önerileri doğrultusunda hareket etmelisiniz. Boğazınız ağrıyorsa ve bundan kurtulmak için pekmez limon karışımını yapıyorsanız kullanacağınız içme suyunu da oda sıcaklığında değil, biraz daha ılık halde kullanmanız iyi olacaktır. Ancak dikkat, içine pekmez ilave edeceğinizden su çok sıcak olmamalı arkadaşlar. Bu karışımı uyguladıktan sonra 2 saat içinde çay, kahve gibi kafein içeren yiyecek ve içeceklerden de uzak durmaya özen göstermelisiniz. Eğer tatlı yeme isteğinizi bastırmaya ihtiyaç duyarsanız pekmez ve limon suyun içme suyuna karıştırmadan doğrudan tüketebilirsiniz arkadaşlar. Bunu ben son zamanlarda araştırmalarım neticesinde öksürüğüm vardı hafif hafif arkadaşlar, araştırmalar yaptım. Bunun neticesinde 1-2 haftadan beri içiyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Öksürüğüm gerçekten de gitti. Kendimi daha zinde hissediyorum. O yüzden sizlere de böyle bilgilendirici bir video çekmek istedim arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video <laughs> olmuştur. İzlediğiniz için tekrardan çok çok teşekkür ederim destekleriniz için. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla kalın. Allah'a emanet olun.